Miyase İlknur, Vali diye biri. Durun, Kılıçdaroğlu gibi bizim için de aha valilere hakaret etti diye dava açmak için hemen savcılıklara koşturmayın. Bu sözün müellifi biz değiliz. Kim olduğunu anlatalım da kim vurduya gitmeyelim. Neme lazım, seksen bir il valisinin açtığı davalarla uğraşmayalım şimdi durduk yere. Yıl bin dokuz yüz doksan yedi, aylardan Eylül. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, on ikisi belediye bürokratı olmak üzere kırk kişilik bir kafileyle Çin'in Pekin, Şangay ve Xi'an şehirlerine yapılacak gezi için olurunu almak üzere İstanbul Valiliğine izin başvurusunda bulundu. Vali Erol Çakır, İ B B Başkanı Erdoğan'ın o yılın zaten altmış yedi gününü yurt dışı gezilerde geçirdiği, ayrıca geziye katılacak heyetin çok kalabalık olduğu ve kamu kaynaklarında israfa yol açılacağı gerekçesiyle geziye izin vermedi. Ancak ya geziye katılanların sayısının düşürülmesi ya da yol ve konaklama giderlerinin katılımcılar tarafından karşılanması halinde izin verilebileceğini bildirdi. İ B B Reisi Erdoğan bu kez bu gezi davetinin İstanbul'la kardeş şehir olan Şangay Belediyesi'nden geldiğini, Şangay'da ticaret fuarı ve kültür festivaline katılmak üzere gideceklerini açıkladı. Vali Erol Çakır da herhalde Çin Başkonsolosluğundan mı öğrendi ne, İstanbul Belediyesi ile Pekin, Şangay ve Xi'an belediyeleri arasında herhangi bir kardeş şehir ilişkisi bulunmamaktadır. Üstelik gezi talebi de bu belediyelerden değil, bizzat İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından o belediyelere gitmiştir açıklamasıyla yanıt verdi. Kendisinin yalancı çıkarılmasına fena içerleyen İ B B Başkanı Erdoğan, valiyi şu sözlerle eleştirdi. İstanbul'a vali diye birisini atamışlar, bizi kösteklemek için elinden geleni yapıyor. Birkaç kişinin atadığı memur bize engel oluyor. Şimdi Erdoğan'ın sözlerini gelin bir şerh edelim. Ne diyor Erdoğan? Vali diye biri. Bu cümle sen kimsin yav şeklinde posta koymanın kibarcası. Bizi kösteklemek için elinden geleni yapıyor cümlesine gelince ne yapmış vali? Yapılan bir yatırımı mı engellemiş? Halk ekmek büfeleri açılmasına izin mi vermemiş? Çocuklara süt dağıtımına yassa hemşerim mi demiş? Bankalardaki bağışlara el mi koymuş? Kentin tarihi varlıklarının ihalesine katılmasına yasak mı getirmiş? Taksi plakalarını çoğaltmak istemiş de vali de bu işe çomak mı sokmuş? Hayır, sadece keyfe keder bir geziyi kamu israfına yol açar diye engellemiş. Tam engelleme de değil aslında, geziye katılanların sayısını düşürürseniz olur demiş. Ya birkaç kişinin atadığı memur cümlesine ne demeli? Yani Erdoğan demek istiyor ki ben seçilmişim, sense birkaç kişinin atadığı bir memursun. Seçilmişlerin atanmışlardan üstün olduğu görüşüne katılırım. Ama bugün sadece valileri değil, bakanları bile bırakın birkaç kişiyi sadece tek kişi atıyor. Ve o tek kişinin atadığı bakanlar, valiler ve kaymakamlar seçilmişlere dönüp siz kimsiniz ya, beni reis atadı ve ben de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne değil sadece ona hesap veririm postası koymakta.
Kulakları çınlasın Bekri Mustafa'nın, ne günlere kaldık. Geçiyordum uğradım savunması. Bolu İl Jandarma Alay Komutanı Albay Ömer Ersever, Bolu Ülkü Ocakları'na geçen hafta bir ziyarette bulundu. Ziyarete ilişkin fotoğraflarda Alay Komutanı Ersever'in Bolu Ülkü Ocakları Başkanı'na üzerinde Bolu İl Jandarma Komutanlığı yazılı bir torba içinde de bir hediye de verdiği objektiflere yansıdı. Bolu Ülkü Ocakları'nın internet sayfasında da ziyarete ilişkin Bolu İl Jandarma Alay Komutanımız Jandarma Albay Sayın Ömer Ersever Bolu Ülkü Ocakları'na iade-i ziyarette bulundu açıklamasına yer verildi. Konu basında tartışılınca alay komutanı panikle aynı binada bulunan şehit ve gazi yakınlarını ziyaret ettiğimde ısrarlı davet karşısında anlık olarak gelişen bu ziyaret tamamıyla insani gerekçeyle yapılmıştır açıklamasında bulundu. Yani geçiyorduk uğradık kabiliğinden bir gerekçe sundu. Geçiyorken uğradıysa Ülkü Ocakları yöneticilerine verdiği hediyeler de başkasına aitti de yanlışlıkla mı verdi acaba? Peki gelin tarihi yine biraz geriye saralım. Yok, öyle çok geriye değil. on üç Nisan iki bin on yedi günü Balıkesir ve ilçelerini kapsayan bir geziye çıkan C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu taşıyan özel uçak Bandırma altıncı Ana Jet Üs Komutanlığı pistine indi. Ana Jet Üs Komutanı Hava Pilot Tuğgeneral Ahmet Biçer'in Kılıçdaroğlu'nu karşılaması ve Kılıçdaroğlu'nun kendisini karşılayan tören kıtasını selamlama fotoğrafları yayımlanınca kıyamet koptu. İktidar medyasından Cem Küçük, birileri darbe çarkını döndürmeye başladı derken Genelkurmay da üst komutanı hakkında alelacele soruşturma başlattı. Kılıçdaroğlu sonuçta ana muhalefet lideri ve devlet protokolünün dördüncü sırasında yer alıyor. Ama gelin görün ki basında kıyamet kopunca Genelkurmay Başkanlığı soruşturma açtığı gibi bir de yaptığı açıklamayla savunma pozisyonu aldı. Bolu Alay Komutanı ile ilgili bir soruşturma açıldığını duyanınız var mı? Yoksa açıldı da biz mi atladık? Miyase İlknur.